Selam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne güzel olmuş burası böyle.
Daha yeni başlıyoruz, bitmedi.
Çok güzel olacak belli ki.
Sağ ol. Bir şey içer miydin?
Sonra içerim. Demek Kainat da bu yüzden başkasıyla çalışmaya karar verdi.
Pardon?
E sen kafe işleriyle ilgileniyorsun herhalde bu aralar. Dekorasyon değişikliği falan filan derken bayağı iş var belli.
Kainat başkasıyla çalışmaya karar verdi derken neyi kastettin tam olarak?
Menajer Mutlu Aygün'le buluşacaklarmış. Yani ben öyle duydum.
Ha, sevindim.
İyi o zaman. Sorun yoksa ben bir kahve alabilirim artık.
Yok, kahve bitti.
Çay da olur.
Çay da bitti. Burası tadilatta olduğu için çay, kahve, limonata, gazoz, kola olsun bunların hepsi bitti. O yüzden sen geldiğin gibi git istersen.
İyi oldu bu. Zaten benim de işim vardı. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Hadi canım.